Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni bölümlerde artık Meltem'in tüm oyunlarının ortaya çıkmasını isteyenler ve Meltem'i artık Yemin dizisinde görmek istemeyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Meltem'le beraber yeni bölümlerde başka kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve diğer taraftan Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde Meltem oyunlarına durmaksızın devam ederken Narin ise tüm gerçekleri öğrenecek mi? Ve Meltem arkadaşlar yeni bölümlerde oyunlarına durmaksızın devam ederken Yemin dizisine hangi karakterler dahil olmaya başlayacak? Ve Gülperi sayesinde konakta kalmayı başaran Tülay ise yeni bölümlerde Gülperi'ye nasıl oyunlar yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Meltem ve Tülay arkadaşlar yeni bölümlerde de Yemin dizisine devam edecekse Yemin dizisi izlenmez diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden Meltem ve Tülay yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Meltem oyunlarına durmaksızın devam ederken Meltem'in oyunlarını Kemal Tarhun öğrenecek arkadaşlar. Ve Kemal Tarhun arkadaşlar Meltem'in oyunlarını öğrenmesiyle beraber Meltem bunun farkına varacak. Meltem ise yeni bölümlerde Kemal Tarhun'a yeni bir oyun hazırlayacaktır arkadaşlar. Ve Kemal'e hazırladığı oyundan sonra arkadaşlar yeni bölümlerde Kemal ve Narin'in arası yeniden açılmaya başlayacak. Fakat Yemin dizisine yeni dahil olacak karakterler sayesinde ise tüm sorunlar çözülmeye başlayacak. Meltem ise yeni bölümlerde tüm oyunlar ortaya çıkmasıyla beraber Yemin dizisine veda edecektir arkadaşlar. Ve sizler de artık Meltem'den de Tülay'dan da çok sıkıldık diyorsanız, bu ikili artık Yemin dizisinden ayrılmaz ise Yemin dizisini izlemeyiz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız, Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.